Şu anda arkamda Asus'un B550-F Gaming Wi-Fi anakartı var. Şimdi birçok kişi bu anakartın X570 gücünde olduğunu iddia etmiş. Aslına bakarsanız tasarım noktasında full paket bir anakart gibi de gelmekte. Fakat asıl mevzumuz ne biliyor musunuz? Birçok kişi 2400-3000 MHz'lık bellekler kullanıyor ve bu belleklerin potansiyelini tam manasıyla kullanmıyor. Ne denesek ne denesek diye düşünürken aklıma süper bir fikir geldi. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi özellikle AMD işlemci kullananlar için hesaplama programı var. RAM'in potansiyelini fazlasıyla gösterebilecek kadar güçlü mü? Elimizde bulunan belleklerin detaylarını nasıl görürüz? Maksimum kaç MHz'e çıkar? Bellek erişim süreleri noktasında daha düşük seviyelere inebilir miyiz? Hadi diyelim hepsini başardık. Fakat oyun noktasına ya da program noktasına nasıl bir katkısı var? İşte bunların hepsini bu videoda işleyeceğiz. Aynı zamanda anakartımızı değerlendireceğiz. Şimdi dilerseniz arkanıza yaslanın da bu faydalı programa bir frekans vermeye başlayalım. Görebileceğiniz üzere masamızın üstü epey dolu. Ekipmanlarımız burada. Anakartımız gaming serisi olduğu için son çıkan işlemcilerden bir tanesi Ryzen 5 3600 XT kullanacağız. Şimdi bu anakart overclocklu bir şekilde 4600 MHz bellek hızları kaldırmakta. Yalnız günümüzde birçok insan standart olarak 3000 MHz bellek kullandığı için, hatta bazıları 2400 MHz kullanıyor. O yüzden bugünkü testimizde ekranda görmüş olduğunuz koda sahip bellek kitimiz bize eşlik edecek. 2x8 16 GB. Aynı zamanda 5600 XT ekran kartımız var. Dostlarım, önce dilerseniz anakartı bir kutusundan çıkartalım. Anakart bize merhaba dedi. Burada Wi-Fi antenleri var. Şık bir antenle gelmiş, ayaklığımız da yanında çıkmakta. Alt kısma geçtiğimizde birbirinden şık stickerlar var. Bayağı iyi gözükmekte. Aynı zamanda kılavuz çıkıyor ve CD de göndermişler. Artık CD'ye ihtiyaç duyduğumuz bir makine yok. Önceden bu anakart incelendiği için içerisindeki bazı parçaları göndermemişler. Anakartımızı muhafazadan kurtardık ve ilk izlenimi paylaşmak istiyorum. Gayet şık ve çekici durmakta. ATX form faktörüne sahip 4 adet bellek slotu var. 128 GB destekli. Chipsetimizi elimi dokunduğum zaman buz gibi yansıyan bir heatsink kaplamış. Keza VRM tasarımında da görebiliyorum. Şimdi sevgili dostlarım, bu anakartı diğerlerinden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi VRM tasarımı. 12+2 şeklinde karşımıza çıkıyor. Giriş seviyesi birçok X570 anakartla kapışabilecek potansiyelde. Keza orta segment X570'in yapabildiği birçok şeyi yapabilecek potansiyeli de sunabilecek güçte. Ses kanadında kaliteli komponentler kullanmışlar. Supreme FX'i zaten görebiliyorum. Genelde Asus anakartların ses kanadında iyi bir performans sergilediğini her daim görmüştüm. M.2 SSD kanadında termal pad'le gelmesi, metal bir heatsink'le gelmesi hoşuma gitti. Ve bunu iki slotta da devam ettirmişler. Malzemeden çalmamışlar. Sevgili dostlarım, görebileceğiniz üzere 6 adet fan yuvası gördüm.
Ekstradan 3-4 adet kasa fanını kaldırabilecek potansiyelde. PCI Express 4.0 kalitesini yansıtabilecek potansiyelde bir PCB anlayışı var. Anakartın arka kanadına geçtiğimde de aynı anlayışın devam ettiğini görebilmekteyim. Arka kanada geçtiğimizde aynanın dahili bir şekilde gelmesi hoşuma gitti. En çok takdir ettiğim nokta ise bu anakartta BIOS Flashback tuşunun olması ve LED ile gelmesi. Komponent noktasında çok zengin gözüküyor. Performans noktasında da zaten özellikle bellek kanadında neler yapabileceğini göreceğiz. Şimdi sevgili dostlarım, bilgisayarımıza belleklerimizi taktığımıza göre belleğimizin hacmini ölçmemiz lazım. Burada en yakın dostumuz CPUS programı. Buradan bellek kanadına geldiğimizde tek kanal mı yoksa çift kanal mı kullanıldığına iyi bakın. Çift kanal olmasına özen gösterin. Şu anda çift kanal kullanmakta. Toplamda 16 GB'lık belleğimiz var. Gecikme süresi noktasında CL16. Döngü süresi ve diğer değerlere baktığımızda zaten ekranda görebiliyoruz. 3000 MHz'da çalışan belleklerimizin testlerini gerçekleştireceğiz. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Bu belleklerde neler yapabiliriz? Bellek tipimiz Samsung BiDi. Frekansımız 3000 MHz'da. DRAM Calculator programı bizim için çok önemli. Burada kilit nokta. Çünkü belleğimizin çıkabileceği maksimum potansiyeli bize gösterecek. Burada görebileceğiniz üzere çok fazla değer var. Önce hızlı bir şekilde hesaplayalım. Baktığımızda bu bellekler CL14'e düşebilmekte. Güvenli bir şekilde yaptığımızda değerler değişiyor haliyle. 3000 MHz'da kullanıyoruz zaten. CL16'daydı. Ben bu bellekleri hız aşırtmak istiyorum. Yani 3333 MHz yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde hesapladığımda 3333'te voltaj değerlerimiz maksimum 1.4'e kadar çıkabilmekte. Güvenli yaptığımda yine aynı kıvamda diyebilirim. Daha gelişmiş bir menü var. Alternatif hesaplama yöntemleri var. Aynı zamanda belleklerin potansiyelini buradan benchmark'ta görebilmektesiniz. Maksimum bu belleklerin kaldırabileceği 3533 MHz. 3600'ü nedense şu anda kaldırmıyor. Fakat ben güvenli olması adına 3333 MHz'de ilerleyeceğim. Şimdi bellekleri hız aşırtmanın iki farklı yolu var. Bunlardan bir tanesi Ryzen Master programı. Bellek kontrolünü açıp bunu mesela 3200 MHz yapabilirim. Şu anda 3400 MHz'e çıkabilirim. Bayağı sınırları zorlamak mümkün. Fakat ben hiç buna girişmeyeceğim. Otomatikman BIOS üzerinden değiştirmek istiyorum. Şimdi anakartımızın BIOS ekranına geldik. Gerçekten kapsamlı bir BIOS ekranı var. Önceki Asus anakart incelemelerinden de hatırlarsınız. Özellikle overclock noktasında geniş bir gama sahip. Bellek noktasında anakartın potansiyelini özellikle ölçmek istiyorum. İşlemciyi fazlasıyla overclock yapabileceğini de biliyorum. Bellek optimizasyon ekranına sahip bu anakart. O yüzden yapabileceklerinizin pek de bir sınırı yok gibi durmakta. Şimdi CL14'ü denemek istiyorum sizlerle. Pek yiyebileceğini düşünmüyorum. Programda bize önerilen TRC değeri 42 idi. RAS değerimiz 28'di. S değerimiz 4, L değerimiz 6 idi. Şu anda belleğimizi 1.4'e kadar çektik.
Hatta 1.39 maksimum limitimiz olarak programın önerisiydi. Ben bir an önce bu şekilde başlatmak istiyorum. Oo, mavi ekran en sevdiğimden. Şu anda bellek denemesi yapıyorum. Çok güzel oldu değil mi? Aynı zamanda bu değerlerle kendiniz de ufak ufak oynayabilirsiniz. Burada ana amaç deneye deneye ufak ufak artışlar ya da düşüşler yaşatarak uygun bellek potansiyeline erişmek. Sevgili dostlarım, bellekle alakalı ayarlarım bu şekilde. Çünkü frekans arttıkça gecikme süreleri de artmakta. Tabi voltaj da veriyoruz derken bellek ısınabilir. Şayet ben bu 3000 MHz'lik bellekleri 333 MHz arttırmayıp birazcık düşürtsem ya da standart ayarında tutsam CL14'e kadar indirebilirim. Bunu yapmak yerine hem frekansı arttırıp hem de sürelerde birazcık oynamayı daha mantıklı buldum. Kaydedip yeniden başlatacağım. Şimdi hızlandırılmış belleklerimizle bakalım testimizde nasıl bir puan alacağız. Okuma değerlerimiz gayet yüksek çıktı. Yazma değerlerimiz fena sayılmaz. Kopyalama bayağı iyi. 33 GB saniyeye kadar çıktık. %10'luk bir artış sağladık. AIDA 64 testlerinde bir önceki test gibi hem okuma, yazma ve kopyalama kanadı iyi bir skor yakaladık, hem de gecikme sürelerinde düşüş yakaladık. En önemli kısımsa API kanadıydı. Bu da genel olarak DirectX 12 ve Vulkan'la çalışan güncel oyunlarda bir tık daha iyi bir performans alabileceğimizi bize gösteriyor. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Sizler de fark edeceksiniz ki program kanadında olduğu gibi oyun testlerinde de FPS artışı söz konusu. Anakartla alakalı şunları söylemek istiyorum. Gerçekleştirdiğim statik testlerde özellikle PC Mark 10 testinde inanılmaz yüksek bir puan aldık. Gerçekten de kontrolcüler hem disk noktasında hem bellek noktasında hem de GPU kanadında işini fazlasıyla görebilmekte. Zaten yer yer ekranda USB 3.2 Gen 2 testini de gördünüz. Maksimum 1250 MB okuma değerlere çıkabilecek diskimiz 1000 MB'a kadar çıkabildi bu anakartta. Bununla birlikte standart bir M2 ile 3000 MB civarlarında dolaşabiliyor.
Bilirsiniz. Anakartta en çok hoşuma giden noktalardan bir tanesi program avantajıyla tek bir ekrandan birçok şeyi kontrol edebilmemiz, sensör uyarıları vermesi, bununla birlikte ses kanadında gerçekten başarılı bir performans sunması. İşlemci noktasında da özellikle 3600 XT ile neredeyse 4.6 GHz hızlara kadar turbo frekanslarda çıkabildi. Aslında bugün üzerinde durmak istediğim nokta belleği nasıl bir şekilde overclock yapabileceğimiz, anakartın gerçekten üstesinden gelip gelemeyeceğiydi. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. B350 anakartta aynı bellekleri hız aşırtmaya çalıştım. 333 MHz çıkartamadım. 266'da çakılıp kaldı. Fakat B550 ile denediğimde ciddi anlamda farkı asıl bu sefer görmeye başladım. Sonuç olarak şunları söylemek istiyorum. Kaliteli bir B550 anakart alayım. Tamam, bütçe noktasında da çok büyük bir sıkıntım yok diyorsanız tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda overclock sınırlarını zorlayayım, gelişmiş menüsüyle ince ayarlarla daha da fazla detaya erişeyim diyorsanız yine de bakabilirsiniz. Fakat fiyat performans noktasında tabii ki X570 anakartlarla karşı karşıya gelebilen bir model. Bu şekilde değerlendirdiğimizde tabii ki fiyatının bir tık daha düşük olmasını ben de isterdim. Fakat sunduğu potansiyele bakıldığında gerçekten kaliteli bir anakart diyebiliyorum. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim ki tercih her zamanki gibi sizler dostlarımıza bırakalım. Umarım bellek noktasındaki ipuçları da hoşunuza gitmiştir. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız buradan frekans gönderirim ona göre.